Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Arkadaşlar 3 aydır çekmediğimiz el şakasının bugün 7. serisini çekiyoruz. Bilmeyenler için tekrar anlatıyorum. Ben insanların yanına gideceğim, oturacağım adres sorma bahanesiyle. O esnada Çağlar arkadaşım gelecek, elini benim elimmiş gibi şöyle koyacak. Sonra ise ben adres sorduktan sonra kalkıp gideceğim. Adam da Çağlar'ın elini gördüğü zaman tepkileri ne olacak onlar sefer göreceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların daha çok gelmesine kanala hala abone değilsiniz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bizim emeğimiz karşılığında bu videoya 3000 like istiyoruz. 3000 like gelirse bu serinin 8. serisi gelecek arkadaşlar. Onun için like atın, kanala abone olun diyoruz. O zaman videoya geçiyoruz. Kardeşim, ay korktun mu?
Yok abi, öyle telefonla oynuyordum da sen gelince.
Abi kusura bakma. Bir şey söyleyeceğim kardeşim ya, ben çok sıkıştım biliyor musun?
Yok, sorun yok abi.
Lavabo nerede burada?
Abi şu ileride bir tane lavabo var, oradan kime sorsan gösterir zaten.
Oradan geliyorum ben. Yanlış kaçırdım mı acaba? Arada mı?
Olabilir. Aynen şu arada abi, hemen bak. Şurada ağaçlar var. Oradan girince hemen arada zaten.
Ha, ücretsiz değil mi bak? Geçen bir yere gittim.
Ücretsiz ücretsiz.
Şurada bir yere gittim, ücretliydi. Onu demiyorsun değil mi? Şuradakini söylüyorsun sen.
Yok, ücretsiz abi oradaki.
Ha, tamam kardeşim, teşekkür ederim.
Tamamdır abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasıl kardeşim, iyisin?
İyiyim abi, sen?
İyi vallahi ya. Ya şu ayakkabını indirsene bir.
Ha,
Hep üstümü batırdın ya.
pardon abi.
Selam vermeye gelmiyor. Bir şey söyleyeceğim. Ben altın kardeşim, bana bir lavabo lazım. Soruyorum soruyorum kimse bilmiyor.
Ha.
Lavabo nerede?
Ha, şu tarafta var bir tane.
Ha orada var mı?
Evet ama ücretli o.
Tam. Bana ücretsiz lazım. Param yok.
Ha, o zaman şu tarafta da var bir tane. Ama o biraz uzakta otoparkın.
Sorsam söylerler mi?
Söylerler abi.
Vallahi.
Evet.
Tamam kardeşim, hadi görüşürüz. Gel kendine. Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyisin?
İyi abi, Allah şükür, sen nasılsın?
Ne arıyorsun?
Ben işte kalemini unuttum galiba evde, ona baktım.
Ha, kalem mi arıyorsun?
Hmm.
Bende var mıydı kalem ya? Herhalde yoktu ya.
Hı.
Neyse.
Ben- Abi solda var diye biliyorum, şurada en solda.
Lavabo nerede burada? Şu tarafta mı?
Evet. Başka bildiğim bir yer yok. Bir de bölgede evet.
Doğru söylüyorsun değil mi? Daha dün bak birine sordum. Adam bana ilerisini gösterdi. İleriden geliyorum, ileriden yok.
Ya yalan ya.
Şurada mı?
Evet abi, o tarafta.
Ha,
Havuzun oradan sol yapacaksın orada abi.
tamam kardeşim, hadi görüşürüz, gel kendine.
Merhaba, burada ışıklar nerede acaba?
Şu taraf elini çeker misin? Ne yapıyorsun?
Ya benim temas hastalığım var da, temas hastası.
Bu samimiyet ne? Tamam da git başka birine yap.
Tamam, temas hastalığım var, temas bağımlılığım var.
Çeker misin elini üstümden? Sen görürsün zaten.
Tamamdır, sağ olun, teşekkür ederim. Kızmayın ya, niye sinirleniyorsunuz? Allah Allah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın kardeşim?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi. Ya ben çok sıkıştım biliyor musun? Altıma edeceğim de. Lavabo nerede burada?
Evet abi. Abi şurada güvenlik de var abi, ona sorabilirsin.
Şurada. Ha şu ilerideki güvenlik mi?
Evet.
Ha, ona söylesem şöyle gösterir mi?
Evet abi.
Ha, sen ne yapıyorsun burada?
İyi abi valla. Müzik dinliyorum.
Allah. Ha, iyi tamam kardeşim. Sana kafa iyi kafa dinlemeler.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasıl kardeşim?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ olasın ya. Bir şey soracağım. Ben burada market arıyorum da.
Sor abi. Tamam.
Şu ileriden geliyorum. Market nerede var burada?
Abi şurada öğretmen evini gördün mü?
Heh.
Oradan sola gir. Sağ tarafında hemen bir tane tekel var.
Heh. Ha, ben şuradan geldim mi orada yoktu herhalde. Buradan gideceğim.
Yo aynen ile sol tarafta. Sola doğru dön.
Sola döneceğim.
Hemen sağ tarafında görmen lazım.
Hemen sağda da var değil mi?
Var var.
Emin misin?
Eminim.
Tamam kardeşim benim. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın yakışıklı kardeşim?
İyiyim, teşekkür ederim abi. Siz nasılsınız?
Uzaktan baktım böyle yakışıklısın dedim. Sana gelen bir adres sorayım dedim.
Eyvallah abi.
O kadar kişi vardı. Hepsi de tipsiz de sormadım dedim sana bir sorayım.
O sizin bakış açınızın güzeldi. Teşekkür ederim.
Bir şey soracağım sana. Ben burada markete arıyorum.
Dinliyorum abi.
Market nerede?
Market hemen girişte abi. Buraya nereden girdiyseniz geri gidin oraya. Hemen arka kısımdaydı.
Ha o girdiğin tarafta mı?
Hı hı.
Vallahi. E tamam kardeşim benim, teşekkür ederim. Kardeşim.
Abi bir dakika, ben seni arayacağım birazdan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ha biriyle konuşuyordun da kapattırdın, kusura bakma ya.
Yok abi, sıkıntı değil abi. Hayır, ne oldu?
Ya ben burada ATM arıyorum da ATM.
Abi şu tarafta var bir tane. Benim bildiğim kadarıyla şu taraf.
Köşede mi?
Tam şu ileride abi. İleride.
Ha.
Sokağın hemen şu binanın arkası. Arka taraf.
Ha. Kusura bakma değil mi? Ben biraz samimiyim insanlara karşı böyle şeyim yani, sarılırım da sorarım adres.
Yok abi yok. Sıkıntı değil abi.
Sarılmadan adres soramıyorum, kusura bakma.
Yok yok, sıkıntı değil abi.
Şu ilerisi değil mi?
Hemen şu binanın arka tarafı abi.
He tamam kardeşim. Hadi kendine iyi bak, görüşürüz. Baba. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyur.
Nasılsın kardeşim?
İyidir, sen nasılsın?
Sağ ol kardeşim. Niye böyle tedirgin oldun?
Yok ya, normal.
Vallahi.
Vallahi Allah'a şükür.
Heh, bir şey soracağım sana.
Buyur.
Ben bunu sahile arıyorum. Sahile böyle gidecek yer bakıyorum.
Sahil şurada.
Kardeşim kusura bakma. Daha hiç sana şaka yapacaktık. Arkadaşlar bizden kalkıp gidiyordum yanından. Yanından kalkıp gidiyordum. Senin elini görüyordun kardeşim. Sonra korkuyordun. Kusura bakma kardeşim, sen daha gitmeden gördün. Sıkıntı var mı?
Yok.
Vallahi. Yayınlayalım mı? Sıkıntı olur mu?
Yok abi, sorun yok.
Vallahi kusura bakma. Zaten olmadı sana ya. Olmadı zaten. Kardeşim. <laughs> Kardeşim tamam sakin ol. Sana bir kamera şakası yapıyoruz. Arkadaşlar bizden.
Abi böyle şaka mı olur ya?
<laughs> Arkadaşlar bizden kusura bakma. Kusura bakma kardeşim benim oğlum ya.
Vallahi abi yapmayın şöyle ya.
Vallahi özür dilerim kardeşim ya, kusura bakma bak. Kusura bakma arkadaşlar bizden. Korktun mu lan? Evet. Oğlum adamın kalbine bak ya oğlum bu. Ben sana demiyorum bak. Burada mı? Oğlum ama sana bak elini koy bir, elini bir koy. Oğlum ben sana demiyorum bak bu şaka yapmayalım diye. Kardeşim kusura bakma sana bir kamera şakası yaptık. <laughs> Kardeşim korktun mu? Oğlum adamın kalbine bak, kalbine. Kardeşim kusura bakma arkadaş bizden sana bir kamera şakası çekiyoruz. Bakma sana bir kamera şakası çekiyoruz arkadaşlar bizden. Korktun mu lan?
Abi korktum ya vallahi.
<laughs> Kusura bakma kardeşim benim ya.
Dedim bak.
Bak şu arada görünüyor.
Ha gördüm.
Bir el sallarsan kardeşim kusura bakma. Yayınlıyor, sıkıntı var mı? Vallahi adamsın, hadi görüşürüz kardeşim benim.
Temas edince bir an dedim ne oluyor?
Tabii ki haklısınız. Yaptık.
He, tamam, sorun değil.
Kameramız bu tarafta. Bir el sallarsanız.
Kamerayı el sallarsan. Paylaşabiliriz, sıkıntı yok değil mi?
Paylaşmamızda tamamdır. Sağ olun.
Ha, kardeşim bir şeyin var mı? Bir şeyin var mı?
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Tamam kardeşim sakin ol. Bir şeyin var mı?
Abi böyle şey mi olur?
Tamam bir şeyin var mı?
Yok bir şeyim yok.
Zarar gördün mü bir şey? Kardeşim biz sana bir şaka yapıyorduk ya.
Ya oğlum bir anda attın ya kendini.
Abi öyle şey mi olur?
Oha.
Bir şey yok değil mi, eminsin?
Oha kalbine bak oğlum, ciddi ciddi atıyor lan.
Abi öyle şaka mı olur Allah için ya?
Dur, tamam dur bir dakika. Otur şuraya bir kanka. Bir şeyin var mı?
Yok bir şeyim yok abi de. Heh.
İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. Abi böyle şey mi olur ya gerçekten ya?
Oğlum. Oğlum bu kadar tepki vereceğini beklemedim ben ya. Kardeşim kusura bakma sana bir kamera şakası yaptık.
Estağfurullah. Ne diyeceğim abi, az kaldı, ciddi diyorum.
Vallahi <laughs> kardeşim benim vallahi özür dileriz ya.
Önemli değil abi.
Yayınlıyor, sıkıntı yok değil mi?
Yok önemli değil, yayınlayabilirsiniz.
Vallahi şöyle bir el sallarsan kanka. <laughs> Kusura bakma arkadaşlar bizden. Sana bir kamera şakası çekiyoruz.
Abi böyle şaka mı olur ya?
Şimdi benim çok özür dilerim. Adam korktu mu lan?
Evet abi.
Vallahi.
Kalp burada değil mi?
Abi kalbim. Abi direkt kalbim ağrıyor ya.
<laughs> Kusura bakma sana bir kamera şakası çekiyoruz. Arkadaşlar bizden. Dur hemen kaçma. Videoyu beğenmediyseniz halen şu aşağıda like atın, kanala abone olun arkadaşlar. Abone olup like atmak zor değil. 2 saniye arkadaşlar. Şu aşağıda kırmızı butonu like atın, abone olun diyoruz. Bir sonraki çılgın videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.